Bir kahvede 50-100 tane adam toplanmış, her türden insan var. İmanınız, mideniz, aklınız bunu kaldırıyor mu? Aynısı işte. Bir zamanlar örtünün, tesettürün bir anlamı, bir mücadelesi, bir davası vardı. Şimdilerde örtü var, örtülü var. Davası zaten yok da şuuru da kalmamış. Yahu arkadaşlar, bir Müslüman kadın ne için örtünür? Hanım kardeşlerimiz, yazın kışın bu zahmeti neden çekiyorsunuz? Bir sebebi var değil mi? Ayetleri ve hadisleri biliyorsunuz zaten. Allah'ın emriyle iffeti korumak, yabancı gözlerden yani bakışlardan sakınmak için. Başka bir sebebi var mı? Peki çarşafı giymiş, tesettüre girmiş, kapalı hanımların TikTok'ta, YouTube'da, Instagram'da, şurada burada arzı endam etmesi ne anlama geliyor? TikTok'ta canlı yayın açıyor. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? YouTube'da vlog çekiyor, kendisini, ailesini, evini sunuyor insanlara. Instagram'da resimlerle, videolarla, canlı yayınlarla insanların karşısına çıkıyor. Bakın şu hadise bir kadının diğer erkeklerle olan münasebetinin ölçüsünü çok iyi anlatıyor. Tevile yer bırakmıyor. Ümmü Seleme radıyallahu anha diyor ki, ben Resulullah'ın yanındaydım. Yanımda Meymune binti Harise de vardı. O esnada Ümmü Mektum'un oğlu bizim yanımıza geliyordu ve geldi. Resulullah bize ona karşı örtünün diye emretti. Biz ey Allah'ın Resulü, o ama ve bizi görmeyen, tanımayan bir kimse değil mi dedik. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, siz de mi körlersiniz? Siz onu görmüyor musunuz buyurdu. Bakın annelerimiz soruyor, o bizi görmüyor ki. Görmediği halde dış örtülerini örttürüyor. Peki görse ne yapmaları lazım? Ahzab 53'te ifade ediliyor. Peygamber hanımlarından bir şey istediğinizde onlar perde arkasındayken isteyin. Ne için böyle yapsınlar? Allahu Teala buyuruyor. Bu sizin kalplerinizin de onların kalplerinin de temiz olması içindir. Ümmetin anneleri hükmünde olan, nikahlanması haram olan bir peygamber hanımına karşı Müslümanlar ne düşünebilir ki? Ama öyle olduğu halde kalpleriniz temiz kalması için perde arkasından isteyin buyuruyor. Ey ümmetin Müslüman kadınları! Örnek alacağınız kişiler Hazreti Peygamber'in hanımlarıdır. Onlara perde arkasında kalın buyuruyorken siz nasıl olur da kendinizi insanların önüne atarsınız? Çarşıda, pazarda, markette, otobüste elbette bir zaruret var. Bir kadın ihtiyacı için zarureten bazı diyaloglara giriyor. TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da ne zaruret var? YouTube'da vlog çeken mi dersin? TikTok'ta canlı yayın açan mı dersin? Instagram'da kendini paylaşan mı dersin? Çeşitli şekillere giren mi dersin? Allah aşkına nereye gidiyoruz arkadaşlar? Bir de İslam'ı kullanan, sanki İslam'ı çok yaşıyormuş da bir de örnek olmaya çalışıyormuş gibi gözükenler var. Kocası da yanında eşlik ediyor. Yazıklar olsun. Bir kadının sesinden, kaşından, gözünden, görüntüsünden, şekli şemalinden etkilenen her erkeğin vebali kadına yazıldığı gibi rıza gösteren, Ve destekleyen kocasına da yazılıyor. Çünkü sen ondan sorumlusun. Bu o kadar iğrenç bir şey ki şöyle düşünün. Bir kahvede 50-100 tane adam toplanmış. Her türden insan var. Cinsi sapık, tacizci, tecavüzcü, mayolu, çıplak, ruh hastası. Böyle bekliyorlar, oturmuşlar. Bu YouTube'a video çeken, Instagram'a görüntü atan, TikTok'ta canlı yayın açan tesettürlü hanım kardeşlerimiz. Acaba bunların yanına gidip, yani bu oturan adamların yanına gidip kendilerini gösterir mi? Muhabbet eder mi bu adamlarla? İmanınız, mideniz, aklınız bunu kaldırıyor mu? Aynısı işte. Sen video resim atıyorsun, canlı yayında konuşuyorsun, erkeklerin eline düşüyorsun. Adam seni hangi halde izliyor belli değil. Kim nasıl etkileniyor belli değil. Tamam, sen görmüyorsun onları ama onlar seni çok aşikar bir şekilde görüyorlar, inceliyorlar. Nerede iffet? Nerede İslam ahlakı? Nerede Resulullah'ın hanımlarını örnek almak? Bir de Müslüman genç kızlara kötü örnek oluyorsunuz. Sizi örnek alıp bu işe girişenin vebalinden de yükleniyorsunuz. Çünkü hep insanlar birbirinden görerek hevesleniyor. Ümmetin kızları popüler kültürün esiri oluyor. Örtü, tesettür, çarşaf manasını yitiriyor. Veya belki de bunun için çalışıyorlar. Kasıtlı mı yapılıyor bilemiyorum. Ben Allah için uyarıyorum kardeşlerim. Belki içinde azıcık Allah korkusu vardır, ihlas vardır da hakikati görür. Şunu soralım kendimize. Bu yaptığımız işten Allah razı mıdır? Resulü görse ne derdi? Resulullah'ın hanımları, iffet abidesi Hazreti Fatıma görse ne derdi? Mahşerde yüzüne nasıl bakacağız? İnsanların beğenisi, pohpohlaması, o güzel yorumları ölene kadar. Sonrasında onların hiçbiri senin hesabında, yanında olmayacak. Senin arkanda durmayacak. Hatta diyecekler ki bizi de bu teşvik etti. Bizi de bu günaha soktu. Bizi kendi hayatıyla oyaladı. Boş muhabbetlerle bizi alıkoydu. Senden davacı olacaklar. Allah rızası için bunları düşünelim. Kendimize bir çeki düzen verelim. Çarşaf-ı şerifi kurban etmeyelim.